Salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Bi adedi hasırı darbe aşırı zamanı fi adedi zerrat kainat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu ikinci şua e, tahminen kaldığımız yer olaraktan burayı tespit ettim. Evet. Üçüncü meyve zi şura bilhassa insana bakar. Evet, üçüncü meyve zişura bilhassa insana bakar. Evet, sırrı, tev, sırrı vahdet ile insan bütün mahlukat için, içinde büyük bir kemal sahibi, kainatın en kıymetli meyvesi, mahlukatın en nazenin en mükemmeli, en nazları, en nazenini, en mükemmeli. Evet, kain, evet, ziş, mahlukatın en mükemmeli insandır yani, evet. Bunu Üstad Hazretleri burada çiziyor zaten. Sırrı vahdet ile insan bütün mahlukat içinde büyük bir kemal sahibi, kainatın en kıymetli meyvesi, mahlukatın en nazenini, nazı en çok çekileni de tabi oluyor bu noktada, ve en mükemmeli ve zihayatın en bahtiyarı, hayatlar mahlukatın en bahtiyarı ve en mesudu ve hal, halkı alemin, alemin yaratıcısının muhatabı ve dostu olabilir. Evet, dostu olabilir. Bunlar potansiyel daireler içerisinde yani. Evet, bunların zıttı da Allah korusun geçerli ama e, risk prim analizinde durum budur yani. Zişur bilhassa insana bakar. Bu tevhidin üçüncü meyvesi efendim. Sırr vahdet ile insan bütün mahlukat içinde büyük bir kemal sahibi, kainatın en kıymetli meyvesi, mahlukatın en nazenini, en mükemmeli ve zihayatın en bahtiyarı, bahtiyarı ve en mesudu ve Halik alemin muhatabı dostu olabilir. Evet. Hatta bütün kemalat-ı insaniye ve beşerin bütün ulvi maksatları tevhid ile bağlıdır. Evet, burası önemli. Hatta bütün kemalat-ı insaniye, insanda gözüken bütün kemalat, insanlıkta gözüken, beşerin bütün yüksek ulvi maksatları tevhid ile bağlıdır. Ve sırrı vahdet ile vücut bulur. Yani sırrı vahdet ile ortaya çıkar. Tevhidle birbirine bağlıdır bu yüksek maksatlar ve kemalat. Dolayısıyla insanlığa ait her şey tevhid ile birbirine bağlıdır. Tevhid ile ortaya çıkar. Sırrı vahdetle vücut bulur. Yoksa eğer vahdet olmazsa insan mahlukatın en bedbahtı ve mevcudatın en suflisi, hayvanatın en biçaresi, zişurun en hüzünlüsü, azaplısı ve gamlısı olur.
Şimdi bir Mustafa. Evet. Evet. Yoksa eğer vahdet olmazsa insan mahlukatın en bedbahtı, mevcudatın en suflisi, hayvanatın en biçaresi ve zişurun en hüzünlüsü ve azaplısı ve gamlısı olur. Evet, vahdet olmazsa insan bu durumda bu potansiyellerinden zaten mahrum kalmakla en bedbaht bir mahluk durumuna düşer. Mevcudatın en aşağısı durumuna düşer. Hayvanatın en çaresizi e, pozisyonunu e, üzerine almış olur. Ve zişurun en hüzünlüsü, azaplısı, gamlısı olur. Çünkü insan nihayetsiz bir aczi ve nihayetsiz düşmanları, hadsiz bir fakrı, hadsiz ihtiyaçları bulunmakla beraber mahiyeti öyle yüksek, öyle çok ve mütenevvi alatla ve hissiyatla tesis edilmiş ki yüz bin çeşit elemleri hisseder ve yüz binler tarzlarda lezzetleri zevk ederek ister ve öyle maksatları ve arzuları var ki bütün kainata birden hükmü geçmeyen bir zat o arzuları yerine getiremez. Evet, bütün kainata birden hükmü geçmeyen bir zat o arzuları yerine getiremez. Evet, burada açacağı için ben derinlemesine dalmıyorum. Bu mevzuda zaten Üstad Hazretleri bunu burada açacak meselede hem mesela diye bunları bir işleyelim. Bu, geri dönüp bu paragrafa acı bakarız. Mesela insanda gayet şiddet bir arzu beka var. Yani şiddetli bir beka arzusu, sonsuzluk arzusu var. Evet, insanın bu maksadını öyle bir zat verebilir ki bütün kainatı bir saray hükmünde tasarruf eder. Bir odanın, odanın kapısını kapayıp diğer bir menzilin kapısını açmak gibi kolay bir surette dünya kapısını kapayıp ahiret kapısını açabilsin. Beşerin bu arzuyu beka gibi ebed tarafına uzanmış ve aktar-ı aleme yayılmış binler menfi ve müsbet arzuları var ki onları vermekle beşerin iki dehşetli yaraları olan aczini ve fakrini tedavi eden zat ise ancak sırrı vahdetle bütün kainatı kabzasında tutan zat-ı ehad olabilir. Evet. Buradaki meselede insanın kendi nefsini şöyle bir yokladığı zaman e, süratle varacağı ilk mevzu e, fani hiçbir şeye razı olmamasıdır. Yani Üstad Hazretleri söylüyor hani bu başka bir risalede, sana bir milyon sene krallık versek sonra yok olsan, İşte ama bir yirmi sene müphem bir ömre, o sonuçta cennet olan, beka olan bir mesele yani veya işte bekaya uzanan bir mesele olduğunda insan onu tercih ediyor yani. Çünkü e, bir milyon sene krallık da olsa şu alemde, şu zaman akımı, akış diyagramı içerisinde e, bu bir milyon sene fani olduğu için e, netice itibariyle bir an, bir an gibi geçiverir, geçer. Evet, bunun farkında daha bir milyon sene geçmeden geçmiş gibi kendine muamele etmeye burada başlar. Evet, çünkü ak-, e, aklından önce ruhu, kalbi o bir milyon senenin sonuna gidecektir. Ve dolayısıyla da daha o elemleri e, yaşamadan yaşamaya şu anda başlayacaktır. Kısacası insan ancak beka mutlu edebilir. E, nefsini kontrol etse bunun karşılığında alacağı hiçbir şeyle bu meseleyi tatmin edemez. Evet. Ve arzuları e, bütün kainata yayılmıştır. Evet. Çünkü bütün sevdikleriyle beraber e, ve bütün ilgi duyduklarıyla beraber ve bütün acıdıkları, merhamet ettikleriyle beraber ebede uzanmak ve onların mutluluğuyla mutlu olmak, kendi mutluluklarını bunun üzerine kurmak ister. Ve daha ve daha ve daha bunun gibi kendisini çok çok aşan, çok çok kelimesi de az, e, yani imkansız noktasında kainatın limitleri içerisinde arzuları var. Bu meselede ise e, insan e, bunların yerine getirilmeyeceğini bilerek yaşam, yaşar. Ama yaşama esnasında insanlık hüviyetini kaybetmeye başlar. Çünkü öyle zannettiği için, bunların yerine getirilmeyeceğini bildiği için e, bu hassasiyetlerini yok etmeyi düşünür. Yani bir şekilde ben bu hassasiyetlerimi, bu diğer mahlukatla bu kadar yakın temaslarımı, diğer e, sevdiklerimle bu kadar sevgilerimi törpülemeliyim ki bu acıları hissetmeyeyim diye düşünmeye başlayabilir. Ekseriyette de netice buna gider. Yani düşünmese bile fıtraten bu noktaya gidecek. Dolayısıyla da insan ancak bir manayla insandır. Ve bu manalar eğer törpülenirse insan olma hüviyetini kaybeder. Yani beka arzusu kendi ister kendi arzusuyla beka arzusunu törpülesin, isterse başka türlü düşüncelerle törpülensin. Bu meselede insan onu beka arzusunu kaybetti mi isteklerinde ve yerine gelmeyeceği noktasında emin oldu mu? Evet, ve ademiyetten bahsettiği zaman e, mutlaka e, insan olma hüviyetlerindeki bu yüksek manaları kaybetmeye başlar. Bu ince detayları, işçilikleri, insanı insan yapan şeyleri kaybetmeye başlar. Bunu en başta ahlakta gösterir ve diğer arzularında gösterir.
Fark eder ki, yani diyecek ki bir okyanusta balık nasılsa ben de öyle olmalıyım filan diyecek kendine. Ve Amazon ormanlarında bir hay- Amazon ormanlarında bir hayvan nasılsa ben de günümü öyle geçirmeliyim diye düşünecek ki bu gibi yüksek yüklerden, yerine getiremeyecek arzulardan uzak durursam, evet, yani bu acıları çekmem diye düşünecek. Tabii çok acı bir hadise. Bunları aynen böyle ifade eden insan evladı çok. E, ve nitekim Allah korusun yani hayvanlığa parantez içinde terfi etmek istiyorlar. Halbuki insan bir manayla insandır. Bunların daha da latifini ister yani daha da ebede uzanmasını, daha da lezzetlenmesini mesela ister. Fakat bunlardan eğer Allah'tan yani sırrı vahdetiyle Allah'la irtib- Allah'la irtibatını kurmazsa, Allah'tan irtibatını keserse, yani ebedle irtibatını keserse bu dünyada cehennem azabını yaşar. Hayvan da olamayacağı için netice itibariyle hayvandan da aşağı pis bir mahluka dönüşecektir eninde sonunda. Evet, yani bu dönüşüm pat diye olması da e, yavaşça olacaktır veya e, bu dönüşüm yolunda ömrünü tamamlayacaktır. Evet, burada da cehennemi yaşayacaktır. Vardığı yerde de cehennemi yaşayacaktır. Hem beşerde kalbin selametine ve istirahatine öyle ait öyle incecik ve gizli ve cüzlü matlapları ve ruhun bekasına ve saadetine medar böyle öyle büyük mühit ve külli maksatları var ki, evet, ruhun bekasına, saadetine medar öyle büyük mühit ve külli maksatları var ki onları öyle bir zat verebilir ki kalbin en ince ve görünmez perdelerini görür. Lakayt kalmaz. Hem gizli ve işitilmez gayet mahfi seslerini işitir. Evet, kalbin e, en ince perdelerini, görünmez perdelerini görür. Belki kendisine kendisine saklı kalmış e, kalbin o seslerini işitir. E, o görünmez, kendisi için bile görünmez o perdeleri, kalpte mahfi olan meseleleri efendim Cenab-ı Hak görür, lakayt kalmaz. E, hem o gizli, en gizli sesleri işitir, cevapsız bırakmaz. Hem semavat ve arzı iki muti nefer gibi emrine musahhar ederek külli hizmetlerde çalıştıracak derecede muktedir olabilsin. Öyle bir zat olsun ki işte kalbin ve ruhun bu latif arzularını, en ince işçiliklerini, insanı insan yapan, ebede uzanma, uzanmış ve detaydaki kainatın kainatın işleyişine zıt ve ötesine geçmeye zorlayan, talep eden meseleleri ni e, ancak öyle bir zat verebilir ki Elah olsun, yani sıfatlarıyla Allah olsun yani meselesi kendini gösterir sırrı vahdetle. Evet, insan bütün maksatlarıyla ve bütün arzularıyla efendim Allah'ı sıfatlarıyla, isimleriyle, efendim kendi fiilleriyle, kendi hayatında, kendi arzularında, ebede uzanan meselelerinde talep etmektedir ve insan bunun için vardır. Hem insanın bütün cihazları ve hissiyatları sırrı vahdet Le gayet yüksek bir kıymet alırlar. Evet, insandan başka da böyle mahluk olmadığını altını çizmek isterim tabii. İnsanın bütün cihazatları ve hissiyatları sırr-ı vahdetle gayet yüksek bir kıymet alırlar. Yani bunların kıymet alması, bir mana kazanması söz konusu. Öbür türlü suya yazı yazmaktan beter bir durumdur yani. Ve şirk ve küfür ile gayet derecede sükut ederler. Gayet derecede manasız kalırlar, sükut ederler. Ve hatta şeytanların oyuncağı almaya doğru gider insan yani. Mesela insanın en kıymetli cihazı akıldır. Eğer tevhid, sırrı tevhid ile olsa o akıl hem ilahi kutsi defineleri, ilahi kutsi defineleri hem kainatın binler hazinelerini açan pırlanta gibi bir anahtar, anahtarı olur o akıl. Eğer şirk ve küfre düşse o akıl, o halde geçmiş zamanın elim hüzünlerini, gelecek zamanın daha gelmemiş ama şimdi sana boyunu gösteren vahşi korkularını insanın başına toplattıran meş'um ve sebebi taciz bir aleti bela olur o akıl. Evet, yani her cihazda, insandaki her cihaz, her latife böyledir. Ancak tevhid sırrı ile insanı insan yapan bir mahiyete bürünebilir o cihazlar. Yoksa yerinde durmayacaktır. Arasında bir yer yoktur. Akıl ben arada bir yer tutayım, ne böyle yapayım ne şöyle yapayım deme şeyine sahip değil. Bu akılın harekatı, cevelanı öyle ağırdır ki seni mutlaka bir tarafa doğru çekecektir. Ya sırrı tevhid de sen bunun dizginlerinden tutup ait olduğu yere çıkaracaksın ya da o dizginler boşalacak, o seni ta aşağıların aşağısına yuvarlayacak yani. Hem mesela insanın latif ve şirin bir seciyesi olan şefkat, evet, sırrı tevhid onun yardımına yetişse, eğer tevhid sırrı onun yardımına yetişse, o şefkatin yardımına yetişse, öyle müthiş bir hırkat, bir fırkat, bir rikkat, bir musibet, özür diliyorum, yetişmezse, cümle öyleymiş. Tevhid, sırrı tevhid o şefkatin yardımına yetişmezse insandaki o müthiş şefkatin, o derinlemesine şefkatin, insanı insan yapan şefkatin yardımına tevhid sırrı yetişmezse, yani tevhid sırrı kainatı gerçek kuvvetiyle fark etmezse, küfrün karanlıklarında Allah'a nispet etmeden meselelere baktığı zaman, evet, yani şefkatin yardımına hiçbir şey koşturmadığı zaman, o mahluklar öldüler, toprak oldular diye düşünmeye başladığı zaman öyle müthiş bir hırkat, bir fırkat, bir rikkat, bir musibet olur ki insan en bedbaht bir de, insanı en bedbaht bir derece indirir. O şefkat çünkü tek başına taşınılamayacak bir duruma getirir insanı. Yani o şefkati kalbinden, ruhundan silmek ister ki bu meselelerin her bir sevdiğini kaybetmesiyle sevdiklerinden uzak kalma düşüncesi dahil olmak üzere tüm bunlardan rahatsız olmamak için o şefkati hiç derecesine indirmek zorunda getirecek, kalacak. Ve o mesele sukut etme derecesinde insanı yapan önemli, insanı insan yapan en temel taşı bir mevzudur şefkat. Ki tevhid sırrı olmazsa insan bunu küçültme eylemine girecektir. Hassasiyetlerini törpüleme eylemine girecektir. Elbette şefkatsiz muzur bir hayvana doğru dönüşecektir. Tek bir güzel yavrusunu ebedi kaybeden bir gafil valide bu hırkati yani e, ebedi hisseder. Evet, Allah muhafaza. Hem mesela insanın en lezzetli ve tatlı ve kıymetli hissi olan muhabbet. İnsanın en lezzetli ve tatlı, kıymetli hissi olan muhabbet, eğer tevhid sırrı yardım etse bu küçücük insan bütün kainat kadar, kainat kadar, kainat, insanı kainat kadar büyüttürür, o küçücük insanı kainat kadar büyüttürür ve genişlik verir ve mahlukatta nazenin bir sultan yapar. Mahlukatta nazenin bir sultan yapar. Evet, eğer muhabbete sırrı tevhid yardım etse durum buna döner yani. Eğer e, şirk ve küfre düşse muhabbet ne olur? El billah öyle bir musibet olur ki o muhabbet mütemadiyen, mütemadiyen devamlı olarak zeval ve fenada, kayboluşlarda, yok oluşlarda mahvolan hadsiz mahbublarının, sevdiklerinin ebedi firakları, ebedi ayrılışları ile biçare kalbi insanı, çaresiz insan kalbi, her dakika insan kalbi parça parça eder bu durum. Fakat gaflet veren levhiyatlar muvakketen, yani bu işte e, dizi izliyorumdu, televizyon izliyorumdu veya başka türlü kafa buluyorumdu, şunları yapıyorumdu. Yani hissiyatlarımı, insan olma özelliklerimi ne yapıyorum? Donduruyorum. Evet, e, onların uçlarını törpülüyorum demekle belli bir süre bu efendim muvakkaten iptal his nevinden zahiren hissettirmez. Fakat elbette bu iş e, kabir kapısına çok yaklaşıldığı zaman bu mesele yani kısa zamanda zaten oraya gelecektir. E, istese de bunlarla önünü kesemeyecektir yani. Bu da bir hakikat yani. O yaşayışıyla da hayvan gibi yaşamış gitmiş olacaktır buradan. Çünkü sevdiklerinin faydası olmayacak. O düştüğü durumda da kendisine de bir faydası dokunmayacaktır. Muhabbet çekilmez büyük olacaktır tevhid sırrı olmazsa. Çünkü bizdeki muhabbet e, asla firakı kaldıracak bir muhabbet değildir ana noktada. Evet, bunu da ancak e, ilah sıfatları, el ilah yani Allah sıfatlarıyla, isimleriyle, fiilleriyle kainatı efendim çevirip bir halden bir hale sokan ve bir e, kapı açıp bir kapı kapar kolaylığında ahireti açacak bir zat efendim bu muhabbetin bizdeki hakkını teslim edebilir.
Evet, ve Allah'a olan irtibatımız olmazsa, yani sırrı tevhid olmazsa, yani o muhabbet taşınmaz bir yüktür. O taşınmaz yük ise insanı ezer, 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 her dakika aklını, kalbini, ruhunu paramparça eder. Ve sonuçta insandan geriye bir posa kalır, bundan emin olun. İşte bu üç misale yüzer cihazat ve hissiyat-ı beşeriye kıyas etsen, vahdet, tevhid ne derece kemalat-ı insaniye medar olduğunu anlarsın. Yani insanı insan yapan, efendim burada biz aklı, mesela şefkati, muhabbeti ele aldık. Bunlar insanı insan yapan önemli mevzular. İnsan ahlak, çünkü insan, insan ahlak da insandır. Bugün yaşadığımız toplumda ve hangi topluma da gitsen bir insanı insan deniliyorsa ahlakından dolayı denildiği muhakkaktır. Ya işte öyle veya böyle kimse çevresine zarar dokunan, yakın sevdiklerini, sevdiklerini ihanet eden efendim insanlara hiçbir memlekette, hiçbir kültürde insan demezler. Evet. Bu noktada ilim, akıl, şefkat ve muhabbet eğer zıttını inkılap etmeye başlarsa, törpülenmeye başlanırsa veya zıttına değil de hani törpülüyoruz ne var ki bunda? Daha az acı hissedeceğiz filan falan, hani ağrı kesici gibi. Burada hastalığı tedavi etmiş olmuyorsun. Evet, insanı insan olmaktan çıkarmış oluyorsun. İnsan artık eski insan olmayacak. Yani o ahlakla, insan olma ahlakıyla, potansiyel ahlakıyla ahlaklanmayacak ve burada e, değişik bir mahluka dönüşecektir. Allah ona insan olma hürriyetini vermiş ama o illaki de ben olmayacağım deyip bu meselede kendini başka bir şeye dönüştürmek isteyecek. Ve o şey ne üzerine vefat etmişse insan evladı o şey üzerine dirilecektir. Yani bu kalıp, cismi kalıbında hangi ahlakla ölmüşse ebed noktasında da onun üzerine dirileceği için ona öyle muamele yapılacaktır. Yani mesela Kur'an'da ayet-i kerimede Ya Rabbi hani bizi sen e, kör olarak yarattın. Halbuki biz şeyde e, görüyorduk. Canlılığımızda yani de önce dünya hayatında görüyorduk. Sen bizi tekrar haşrettin kör olarak diye. Biz, siz bizim ayetlerimize şey ettiniz, yüz çevirdiniz, bizi unuttunuz. Biz de sizi unuttuk bugün. Yani gözünüzü unutuvermişiz gibi. Evet gibi diyeceğim. Biraz basitçe söyleyeceğim. Allah affetsin. Yani meseleye dönecek yani. Sen e, eğer ki gözlerini sır vahdetle işin hakkını verecek bir şekilde, e, o detayların hakkını verecek şekilde bekayı müteveccih ettireceğine törpülemeye kalkarsan Cenab-ı Hak da seni kör olarak yaratabilir yani. Evet, işin hakikati budur. Bu, bu mesele buna doğru gider. Yani sadece kör olsa yine iyi. Evet. E, hayvan hüviyetinde, hayvandan aşağı muzur hayvan hükmünde seni yaratması gayet mümkün ve ebeden böyle muamele görmen mümkün. Evet.
İşte tevhid sırrı insanın insan yapan özelliklerini, ahlakını törpüler ve geriye e, kalan baki, baki kırpıntıları içerisinde insana ait bir tadımlık bir şey bulan ki ara ki bulasın. İşte bu üç misale yüzer cihazat ve hissiyat-ı beşeriyeyi kıyas etsen vahdet, tevhid, derece, bu dereceyi kemalat-ı insaniye medar olduğunu anlarsın. Evet. Ne derece insanın kemalatına, efendim, sen buna bir yönüyle de ahlakı da medar olduğunu anlarsın. Bu üçüncü meyve dahi Siracü Nur'un belki yirmi risalelerinde gayet güzel bir tafsil ve hüccetli bir suretle beyan edildiğinden burada kısa bir işaretle iktifa ederiz. Beni efendim bu meyveye sevk eden, ishal eden efendim şöyle e, bir histir. Bir zaman yüksek bir dağ başında idim. Gafleti dağıtacak bir intibah-ı ruhi, yani bir ruhi uyanış vasıtasıyla kabir tam manasıyla ölüm bütün çıplaklığıyla zeval ve fena ağlattırıcı levhalarıyla bana göründü. Herkes gibi fıtratımdaki fıtri aşkı beka birden zevale karşı, bu kayboluşlara karşı isyan edip galeyana geldi. Ve muhabbet ve takdir ile pek çok alakadar olduğum ehli kemalat ve meşahir enbiya ve evliya ve asfiyanın sönmelerine, yani ölümle kaybolmalarına ve mahvolmalarına karşı mahiyetimdeki rıkkat-i cinsiye ve şefkat-i neviye dahi kabre karşı tuğyan ile, isyan ile ne yapmış? Estağfurullah tabi, feveran etti o hissiyatlar bir nevi. Ve o altı cihete istimdatkerane baktım. O altı cihete yardım ister tarzda baktım. Hiçbir teselli ve medet göremedim. Çünkü zamanı mazi tarafı bir mezar ekber. Yani geçmiş zaman büyük bir mezarlık. Yani bütün atalarımız, ceddimiz, başta enbiyalar, evliyalar, asfiyaların büyükleri orada. Belki en kaliteleri şu an orada. Evet. Ve mustakbel bir karanlık, gelecek daha gelmemiş ama karanlık olarak yerini duruyor. İnsanların boşalacağı bir karanlık. Ve yukarı bir dehşet, aşağı ve sol taraflarından elim ve hazin haller, hadsiz muzur şeylerin tahaccümatını, hücum edişlerini gördüm. Birden sırrı tevhid imdadıma yetişti. Perdeyi açtı. Hakikati halin yüzünü gördü, gösterdi. Bak dedi. En evvel beni çok korkutan ölümün yüzüne baktım. Evet, en evvel beni çok korkutan ölümün yüzüne baktım. Gördüm ki ölüm ehli iman için bir tenistir.
Ehli iman için bir terhistir. Ecel terhis tezkeresidir. Evet. Aklıma da geldi. Benim rahmetli anneanneme o zaman diyordu, hastaydı. O zaman da yarım bir şekilde bayağı hasta olduğu zamanlarda ama yine de ayakta işlerini gördüğü zamandı. Şey diyordu, o ciddi bu kabrin karanlık falan diye düşünmüş etmiş. Gece herhalde rüyasında bir kanatlı bir melek gelmiş. Kabrin kapısını açmış, arkasını göstermiş harikulade olarak. Yani bak demiş efendim. O da çok mesrur olmuş. Suratında o memnuniyet ifadesi vardı. Meleğin o gösterdiği kabrin arkası, karanlığın arkasında kapıyı. Evet, öyle de mutluydu yani rahmetli. Ben en son yüzünde de o ifadeyi görmüştüm. Ölüm ehli iman için bir terhistir. Ecel terhis tezkeresidir. Bir tebdil mekandır. Bir hayat bakiyenin mukaddemesi, ebedi hayatın bir girizgahı kapı ve kapısıdır. Zindan dünyadan çıkmak, baistan-ı cinana bir uçmaktır. Hizmetinin ücretini almak için huzur-u Rahman'a gitmeye bir nöbettir ve dar-ı saadete gitmeye bir davettir diye katı anladığımdan ölümü ve mevti sevmeye başladım. Yani ölüm ve mevt dediğimiz mevzu, evet, bu noktada bu e, cennetin e, giriş kapısı olması noktasında efendim sevmeye başladım diyor Üstad Hazretleri. Sonra zeval ve fenaya baktım, gördüm ki sinem, sinema perdeleri gibi ve güneşe mukabil akan kabarcıklar misülli lezzet verici bir teceddüd emsaldir ki bir tazelendirmektir ve Esma Hüsna'nın çok hasna ve güzel cilvelerini tazelendirmek için alimi gaybtan gelip alimi şehadette vazifederane bir seyrandır, bir cevelandır ve cemal-i rububiyetin hikmetkerane bir tezahüratıdır ve mevcudatın hüsnü sermediye karşı bir aynedegârlığıdır, yakinen bildim. Evet, sonra zeval ve fenaya baktım, gördüm ki sinema perdeleri gibi güneşe mukabil olan kabarcıklar müsülli. Evet, güneşin kaba- mukabil olan bu kabarcıklar, neyin üzerine kabarcıkları düşünelim. Efendim, e, bu kabarcıkların her birinde birer güneşçik gözükecektir kendileri var oldukları noktadan itibaren. Ve o güneşçik ama kaybolmalarıyla o kabarcıklar ortadan kaybolacaktır. Bu gösteriyor ki o üzerindeki renkler ve ısı o kabarcık üzerindeki kendiliğinden değildir. Nehrin de kabiliyetinden değildir. Çünkü o kabarcıklar kaybolmalarıyla nehir renklenmiyor. O ısısıyla da ısınmıyor. Demek ki üzerinde gözüken ısı ve renkler gökteki güneşe aittir. Evet, sinema perdeleri gibi güneşe mukabil akan kabarcıklar müsilli. Onların da bu şekilde arka arkaya gelip patlamaları noktasında lezzet verici bir teceddüd emsaldir. İnsana bir lezzet verir, bir tazelenmektir. Ve Esma Hüsna'nın çok hasna ve güzel cilvelerini tazelendirmek için alemi gaybtan gelip alemi şehadette vazifelerine bir seyrandır, bir cevelandır.
Bir cemal-i rububiyetin hizmet, hizmetkerane bir tezahürat, e, tezahüratıdır. Mevcudatın hüsnü sermediye karşı bir aynedarlığıdır diye bildim. Sonra altı cihetle baktım ki, gördüm ki sırrı tevhid ile o kadar nurandır ki göz kamaştırıyor. Geçmiş zaman bir mezar-ı ekber, büyük bir mezarlık olmadığını, belki efendim zamanı istikbale inkılap eder, geleceğe inkılap eder, dönüşür. Binler mecalis-i münevvere, yani me-, me-, nurlu meclisler ve mecmai ahbap, ahbapların sevdiklerinin toplandığı yerler, binler menazir-i nuraniye, nurani manzaralar gördüm. Ve hakeza bu iki madde gibi binler maddelerin hakiki yüzlerine baktım. Sürur ve şükürden başka bir tesir, bir keyfiyet vermediklerini gördüm. Üstad Hazretleri görür gibi inan diyor zaten. Buradaki tevhid delilleri bu meseleyi açmak içindir, bilmek içindir. Evet. Ee, burada bu kısada kısabiliriz. El Fatiha.